Doğru yapayım.
Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Poppy Playtime oynuyoruz.
Dur bir. Ben de başlatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün abimle birlikte Poppy Playtime oynuyorum. Arkadaşlar ben
Dur şimdi bu trene bakalım renklerine.
like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Ha, böyle giriyor. Neymiş bu?
Arkadaşlar ben kendi yüz
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
abi ben kendi yüzümü göremediğim için abime doğru döndürdüm, o yüzden böyle oldu.
Dur. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Yoksa abi böyle yapamıyorum.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Heh.
Tamam hadi şöyle. Bakalım burada bir şeyler var mı? Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hadi geç ya, bu çok sıkıcı. Neyse dur izleyelim. İzleyelim gel.
Arkadaşlar için Poppy Playtime oynuyorum. Hem de ben.
Tamam. Poppy Playtime değil. Poppy Playtime.
Abi ben öyle diyorum. Bilemiyorum ki.
Su şeyleri kullanmayı biliyorsun değil mi?
Evet. Dur bilemiyorum da. Sen bana gösterirsin. Ama iki eli birlikte.
Ama çok eğlenceli.
Ama iki eli birlikte.
Abo!
Abo! Gördünüz mü? Sandalye içinde kaldı. Arkadaşlar galiba şurada bir tane kar var.
Görüyor musun dostum? Görüyor musun dostum? Sorumlu bir şekilde kullan. Para Playtoy. Evet hadi ver bak.
Gel şimdi.
Sultiş al elini. Aldın mı?
Tamam böyle. Bak mesela böyle. İkinci elimiz yok mu?
İkinci eli de alacağız.
Tamam, ikinci elimiz yoksa ben bunu kullanmayı biliyorum.
Gel gidelim Sultiş.
Çünkü burada zaten hemen var burada.
Sultiş gel. Şu eli okutacağız. Oraya değil, oraya değil.
Dur ben okutabilir miyim abi?
Şuraya, şuraya.
Denemek istiyorum.
Şuraya bak.
Ben
Daha çoktan okuttum ki. Ana Huggy Wuggy varmış burada. Merhaba Huggy Wuggy.
Hacı Bagi. Şey işte Hacı Bagi.
Sultiş bir arkanı. Dur bir. Ver lan anahtarı.
Dur bir ben buldum.
Anahtarımı ver lan. Sen mi aldın?
Dur bir. Alayım. Almaya çalışıyorum şu an.
Ha Sultiş açtım gel. Sultiş aldım gel.
Yüzüm. Aç. Şöyle bir. Arkadaşlar sırf sizin için Poppy Playtime oynuyoruz.
Hiçbir şey de göremiyorum ki ya.
Şu an dur. Biraz sonra görürüz bence.
Ha dur şurada buldum.
Şöyle.
Şimdi böyle geliyoruz.
Abi kit. O morlunun adı ne?
Bir dakika.
Abi, o morlu şeyin adı neydi?
Morlu karakter.
Kissy Missy. Catnap.
Evet, Catnap. Arkadaşlar Catnap bence korkunç bir şey.
Gel Sultiş gidelim.
Ama bence en iyisi.
Catnap çok... Ana! Nereye gitti bu?
Arkadaşlar bakın kendi oyuncakları bak oyuncakları burada ama kendi yok.
Şimdi şurayı açacağız galiba.
Çok saçma.
Hı, Sultiş hadi gel. Sultiş gel.
Geliyorum.
Huggy Wuggy'nin eli var şurada. Bak gördün mü?
Evet gördüm.
Elini çekti. Gel buraya Huggy Wuggy, seni öldüreceğiz Huggy Wuggy.
Arkadaşlar bence bu korkunç bir oyun. Like at.
Sultiş şimdi bu küpleri alıyorsun. Böyle renkli küpler var, koyuyorsun böyle.
Hey tamam anladım. Aa, bak şurada el işareti var.
Yeşili buldum.
İşareti var.
Dur şurayı açalım, şey olmaz. Heh, açtık. Sultiş orada sarı var. Sarıyı gördün mü? Orada.
Ne sarısı ya?
Sarı küp. Sultiş kırmızı küpü bulabiliyor musun?
Sarı küp.
Heh, buldum sonuç. Sultiş beni takip et. Gel. Gel.
Geliyorum. Şimdi ben abime yardım etmeye çalışacağım. Ama edemiyorum çünkü ben bu oyunu hiç oynamadım. Bunun bence ikinci bölümü.
Ha gel Sultiş, kırmızı ele alacağız şimdi.
Sizce bunun ikinci bölümü gelsin mi gelmesin mi? Yorumlara yazın.
Abi elimi ver, elimi kaçırıyor ya.
Bence gelsin.
Alalım hemen. Aldık, ikinci eli de aldık.
Tamam ben de aldım mesela.
Şimdi iki eli de okutacağız. Gel Sultiş. Biri buraya, biri de buraya.
Ben yapsaydım. Abi böyle şeyleri birazını da ben yapabilir miyim?
Oldu. Eğil, eğil gel, eğil gel.
Abi bunların birazını da ben yapabilir miyim?
Tamam.
Ben hiç yapmadım.
Eğilmeyi bırak, eğilmeyi bırak.
Tamam.
Tamam. Ne oluyor?
Zaten ben bıraktım elimi.
Sultiş koşmaya bas. Daha hızlı.
Değil mi?
Şimdi şurada bir puzzle var. Ha dur, sonra yapacağız bunu galiba.
Şuradan mı gidiyoruz?
Evet. Şimdi böyle geliyoruz.
Evet galiba buradan gidiyoruz. Evet. Dur şuradan.
Şunu mu alıyoruz?
Şöyle.
Heh, aldım.
Şöyle basmaya çalışıyorum ben de.
Şöyle
Şu kapı açmaları ben yapayım mı?
oldu mu?
Böyle zor şeyleri sen yaparsın. Ben çok fazla ilgilenemiyorum bunlardan.
Gel Sultiş. Bip bip gidiyoruz. Ben her yere el atıyorum. Çok eğlenceli. Şimdi üstümüze bebek dökecekler.
Arkadaşlar nasıl yani?
Oyuncak işte.
Abi şu Huggy Wuggy ile
Bak görüyor musun, bir şeyler döküyorlar.
Ama bunlar sadece 2-3 tane şey koyuyorlar. Kutu koyuyorlar ama böyle olmaz.
Şöyle gidelim.
Geldik.
Arkadaşlar burayı
Gel Sultiş, arkana dön, arkana dön. Gel.
tamam geliyorum.
Şimdi şuradaki elektriği açacağız.
Ben koşuyorum şu an.
Koşmaya baş koşuyor musun?
Tam koşuyorum, evet.
Ha, tamam.
Elektrik nasıl?
Dikkat et, dikkat et. Bura boşluk. <laughs>
Ya arkadaşlar.
Gel gel. Gel. Dikkat et, boşluklar olabiliyor. Ha. Alalım bunu. Aldık. Şöyle zıplayabiliyor muyum?
Arkadaşlar hemen şöyle.
Zıplayabiliyor. Ver.
Tamam, şöyle bir gidelim.
Tamam. Sonra geliyoruz buraya. Sonra da geliyoruz.
Evet.
Burayı açıyoruz.
Evet.
Oldu. Gel atla Sultiş. Bom.
Uy. Bakalım buradan oyuncaklar geçiyor.
Hayır. Gel Sultiş, şu kolları çek. Hı. Tamam. Şimdi oyuncağın yapılmasını bekleyeceğiz. Sus bir bana baksana.
Şöyle bunlar
Bir şey bana.
bakıyorum.
Z15 avatarına geçti tamam.
Arkadaşlar bunların gözleri az önce kapalı mıydı, açık mıydı?
Açıktı.
Hey tamam, açıksa.
Ben de oyuncak olacağım. Beni de alın içeri dostum.
Ben kedi olmak istiyorum. Kedi oyuncak. Kedi oyuncak falan yok mu?
Sulti şimdi bu oyuncağı şuraya koyacağız. Şu tam kapıya giderken Huggy Wuggy gelecek.
Galiba buraya bir tane oyuncak koyacağız.
Oyuncağa bak oyuncağa.
Ben alayım abi kedi oyuncak.
Tamam hadi sen al, hadi sen.
Kediyi ben almazsam. Kedi oynamak için alıyorum.
Geliyor.
Ben alacağım.
Dur bir şuradan açılacak kapı.
Ben alacağım dedim sana.
Tamam. Sulti sen al onu. Dokun ona, dokun. Ha, gel şimdi.
Gidelim.
Şuraya koy. Sultiş bir dur, sen gel bir takip et beni. Gel. Şimdi gel. Arkada dur, sen biraz ölebilirsin. Arkaya geç, sen şurada dur. Şurada dur. Aa, geliyor, geliyor. Geliyor. Aa, aa. Gel Sultiş. Sultiş. Gel Lagi Vagi, gel gel. Oh kaçtı. Gel. Aa, düşüyorum. Şimdi kovalamaca var.
Arkadaşlar bu tarz oyunlar geldiğini söylemiştik.
Kız beni bekle. Şuradan.
Şu an geliyor.
Şuradan yandan. Ne oluyor? Yandan. Öldün mü?
Abi? Öldüm.
Abi bakın ben şimdi size göstereyim nasıl olduğunu.
Ana.
Arkadaşlar 5 dakikalık bakın şöyle göstereyim size. Abi seni göstermene gerek yok zaten.
Hı. Arkamdan Huggy Wuggy geliyor.
Bakın az önce fırladı Huggy Wuggy. Görmüşsünüzdür belki.
Ah, geliyor.
Görmedim.
Geliyor. <laughs> Nasıl?
Arkadaşlar
Kapı açılmıyor ki ama. Yine mi burada? Ana.
yine yapıyormuşuz. Arkadaşlar bu sefer
Benim koşmam yok. Geliyor Sultiş. Yardım et. Koşmam yok. Ha, koşmam gel. Sultiş gel Sultiş. Sultiş gel.
şimdi çok dikkatli olun.
Ama bu sefer dikkatli ol, tamam mı?
Ben zaten önden gidiyorum.
Önden git. Hızlı. Şuradan dön. Dön şuradan.
Arkadaşlar çok fazla zaman kaybettik burada.
Gel oradan değil. Yandan gel yan. Hayır.
Nasıl?
Sultiş ama orada dönmen uzun sürdü da hemen gelmen lazım.
Bu sefer gerçek oynayacağım. Oynayabildiğim kadar sadece.
Tamam dur o zaman.
Geliyorum. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Işıktan görünmüyor şu an Huggy Wuggy. Bakın şöyle. Arkayı göstereyim. Yok gösteremiyorum.
Aa, gelme. Gelme.
Bakın şöyle.
Hı, dibimde mi?
Arkadaş evet. Bu sefer var ya burayı geçmezsem benim adım Kaplumbağa.
Kadın.
Evet.
Sen arkada dur bence, o çıkışta dur sen. Ben hemen geliyorum.
Abi sen
Hızlı, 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 hızlı.
hemen şöyle gidelim.
Koş.
Bu sefer oynayabildiğim kadar oynayacağım.
Arkandayım hemen. Hemen arkandayım. Biz bitirene kadar ben pes etmeyeceğim. Hızlı dön. Geliyor. Yine mi öldü? Neden dönmüyorsun ki sen orada?
Ya nasıl dönmüyor?
Oradan hemen dönmen lazım. Beni takip edeceksin işte.
Abi sen kapıda dur dedim, ben de kapıda durdum zaten. O zaman bu sefer sen önde dur, ben seni takip edeceğim. Ya göstermeyi unuttum.
Geliyor.
Ben şimdi sana gösteriyorum tabletten. Bakın abi tam dibindeydi az önce ama kaçtı. Kaçabildi.
Hayır. Gelme.
Bakın. Abi şu an dibine geliyor.
Dibimde mi?
Tam dibine geliyordu. Abi dibine geliyor, dibine geliyor. Tam dibine geliyor daha.
Oh. Oh. Ah, öl.
Buradasın Sult. Ne oldu Huggy Wuggy?
Nereden bu? Abi sandım ki az önce ben seni
Evet, ben de öleceğim san.
sanki bok gibi bir şey ya bu. Koş koş koş.
Du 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 du.
Şöyle bir gidelim. Abi dur, önümden geçebilir misin sen bana? Şurada mı şurada mı? Evet burada. Abi bu sefer ben önden gitmek istiyorum.
Dap dap. Dur bir şu kasete bakacağım neymiş diye.
Bakalım, açıyorum. Hazır mısınız? Neler çıkacağını bilmiyorum ama açıyorum. Abi gel, ben sensiz gidemem buraya. Yok gidemem ben. Tamam gel şöyle bir.
Bip bip.
Uy.
Bap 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 bap.
Arkadaşlar çok eğlenceli bence bu ya.
Evet.
Şöyle bir yerlere fırlatıyorum. Ay.
Sultiş bir gelsene. Bak burada da chapter 2 başlıyor burada.
Burada.
Şimdi Poppy'yi kurtaracağız. Poppy'yi.
Hani bir tane kız var ya, bu kız işte.
Ay.
Bu mu?
Ay bu ne kadar çirkin ya.
Bu değil mi? Abi bu kız değil mi?
Ay evet.
Bu kız.
Ne kadar çirkin bir şey bu ya.
Bu bizden mi yoksa o Givagilerin
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
bu kadardı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.